Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın bugüne yükseliş ile başladı. Altının artık nasıl bir seyir gösterdiğini tahmin bile edemiyoruz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız. Dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor. Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüpheye de kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin iki yüz kırk dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin iki yüz kırk dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin iki yüz yirmi yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin üç yüz dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın dört bin dört yüz altmış sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin altı yüz yirmi bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın sekiz bin dokuz yüz dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin iki yüz on beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını dokuz bin yüz T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin iki yüz otuz yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın dokuz bin yüz seksen üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin dört yüz altmış beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik dokuz yüz on dört T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin üç yüz otuz dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz altmış üç dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.